Sevgili Hobi TV kanalı izleyicileri, bu videomuzda görmüş olduğunuz banyomuzun eski tip ampul ışıkları var. Bunları LED ışığa çevireceğiz. Tasarruflu ampul var içinde, görmüş olduğunuz gibi. Bir tanesi yanmış. Ben bunu değiştiriyorum. Diğeri de aynı şekilde, böyle iki tane var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları hep beraber sizinle LED ışığa çevireceğiz. Aydınlık şöyle görelim, biraz karanlık içerisi. Şu görmüş olduğunuz tasarruflu ampuller yani 20 gün içinde sürekli yanmıyor. Sürekli değiştirmek zorunda kalıyorum. Ve şöyle aynamızı görüyorsunuz. Biraz karanlık oluyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi aydınlatma ışığımızı çevirerek içini çıkarıp LED ışık döşeyeceğiz ve devam edeceğiz. Şimdi sökmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tornavida yardımıyla görmüş olduğunuz şu şöyle arkadaşlar hemen çıkıyor zaten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar ben yerinden çıkardım şöyle. Şu görmüş olduğunuz klemensten kablomuzu ayırarak masamıza geçiyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu şekilde iki adet tasarruflu ampul var. Bağlantıları bu şekilde. Şimdi bu bağlantıları sökerek şöyle şuralara ledler döşeyeceğiz arkadaşlar. Ve 12 volt trafomuzu da takarak devam edeceğiz. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Arkadaşlar masamıza gelerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde panomuzu yerinden çıkardık. Şimdi bağlantılarımızı sökerekten devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz 12 voltluk şerit ledimizi belli kesimler yaparak içine yerleştireceğiz. Lehimleme yaparaktan 12 voltluk led trafomuz görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben şunu da çıkaracağım, ben kullanmayacağım için ve ışığın daha güzel olması açısından perçinlenmiş, görmüş olduğunuz gibi perçinini sökerek devam edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi içinin tozunu silerek devam ediyorum. Şimdi görmüş olduğunuz ledlerimizi ölçülerini alarak içine kesip belli aralıklarla yerleştirerek, arkada bant var kendinden yapışkanlı. Şu görmüş olduğunuz bantı açacak şu şekilde sırasıyla yapıştırma işlemini yaparak devam edeceğim. Şöyle ben ölçülerini alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada şöyle bağlantı noktaları var. Makas yardımıyla bağlantı noktalarından kesiyorum. LED'lerimizin boyutu bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 parça şeklinde kesiyorum ben. 1, 2, 3, 4. Dördüncü parçamız. Arkadaşlar 5 parça kestim. Ben tahmini ölçülerine bakacağım. Güzel aydınlık olması açısından birkaç parça daha kesebiliriz şöyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça. Şimdi 8 parçayı eşit aralıklarla görmüş olduğumuz eski lambamızın yuvasının içine yapıştıracağız. Yapıştırırken burayı silerek kuru olmasına dikkat edelim, daha güzel yapışması açısından. Ve arkadaşlar şu görmüş olduğunuz artı eksi artı eksi. Şöyle göstereyim ben. Şöyle görünüyor mu? 12 volt doğru akımla çalışıyor. LED trafosu kullanacağız bunda. Şu şeritlerin 1 metresi yaklaşık 1 amper güç çekmektedir. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık burada 1 metre, 1,5 metre LED şeridimiz var. 2 tane lambamız olacağı için 5 amperlik bir trafomuz var elimizde. 5 amper LED trafomuz var. 12 volt 5 amperlik LED trafosu kullanacağız. İşimizi fazlasıyla görecektir bu. Şimdi güzel güzel belli aralıklarla LED'imizi yapıştıracağız. Arkadaşlar bunların bağlantısını içeride lehimleme yoluyla yapacağız. Yapıştırdıktan sonra daha kolay olması açısından. Düz bir şekilde yapıştırıyoruz. Bandımızı açıyoruz. Çift taraflı bandımızı. Şöyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ledlerimi döşedim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 adet ledimi döşedim. Yapıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi şurada küçük artı ve eksi şeklinde yazmakta. Bir tarafta artımı birleştireceğim. Diğer uçtan eksilerimi birbirine paralel şekilde bağlayacağım. Ve şu görmüş olduğunuz deliklerden artı kablomu kırmızıyla, eksi kablomu da siyahla dışarı alacağım. Devam ediyoruz. Şöyle kablomuz lehimleme yoluyla Yapıştırarak devam edeceğiz. Burada önemli olan şu görmüş olduğunuz bağlantı noktalarını kabloda yerini açarak takarsak daha uygun olur. Şöyle kabloları ölçeceğiz, ledlerin arasını. Şurada bıçak yardımıyla çıkarıp öyle lehimleme yaparsak daha güzel olacaktır. Şimdi kablomuzu lehimleyerek devam ediyoruz. Yerlerine ilk önce ben ölçümünü yapıyorum. Kırmızı kablomuzu artıya bağlıyoruz. Hepsinin artısına bağlıyoruz. Kalem yardımıyla işaretlememi yaptım. Şöyle siyah noktalar olacak şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve uç noktasıyla 7 nokta. Şimdi bunları bıçağımızla ben kablonun plastik kısmını soyarak devam edeceğim. Arkadaşlar şöyle kablomuzu ben soydum. Şimdi artı kısımlarına lehimleme işine geçiyoruz. Devam ediyoruz. Lehim pastası sürüyoruz. LED'imizin uç kısımdaki artı kısımların hepsini birbirine paralel olarak bağlıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artı kısımlarını bağladım hepsini. Şimdi geçiyoruz. Şu kısımda da eksileri birleştiriyorum. Eksi uçları. Devam ediyoruz.
Şöyle artı eksimizi bağladık. Şimdi şöyle getirerek şu deliklerden artı ve eksimi şuradan geçireceğim. Şöyle bir kablo yardımıyla şuradan ek yaparak ikisine de şuradan geçirip şu arka taraftan çıkış alacağım arkadaşlar. Makaronumuzla kırmızı kablomuzu bağladık. Geçirip işlemimizi uyguladık. Silikon kullanarak bunları yapıştırarak buradan geçişimi bu şekilde alıyorum. Silikon yardımıyla bunu şimdi yapıştıracağım arkadaşlar. Çıkışları bu şekil alıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şimdi biraz donduktan sonra ışığımızın denemesini yapacağız. Nasıl yanıyor hep birlikte göreceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi benim daha önceki işlerimde kullandığım bir LED trafom var. Şunu fişe takarak bağlantılarını artı eksi yaparak ışık kalitemizi göreceğiz. Biraz donduktan sonra devam edeceğiz.
Arkadaşlar şu an tüm bağlantılarımızı bitirmiş durumdayız. Deneme aşamasına geçiyoruz. Şimdi bir işi yaptıktan sonra en önemli, en mutlu edici insanı bu sonucunun nasıl olacağı hep birlikte sizinle. Şöyle artı eksi adaptörümüzü bağladık. 12 voltluk. Hep birlikte sonucu görmek için fişe takıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi sonucumuz şöyle. Şu şekilde de bakalım. Şöyle bir ışık veriyor. Şöyle. Şöyle. Şimdi bir de bunu diğerini de yaptıktan sonra yerine montajlayıp o şekilde göreceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle lambamızı çıkarmıştık. Diğer lambamız şurada. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz kahverengi ve mavi görüyorsunuz. Mavi ve kahverengi olan kabloları çıkararak şöyle görmüş olduğunuz LED trafomuzun L ve N, mavi ve kahverengiyi bağlayacağız L ve N'ye. Artı ve eksiden de ışıklarımızın beslemesini yapacağız. 5 amperlik bir silim LED trafosu. LED trafoyu da görmüş olduğunuz gibi ben şu arka kısmı bırakacağım ben şöyle. Şimdi ilk önce bunun bağlantısını yaparak sonra diğer ışığımızı da aynı şekilde yapacağız. Bağlantılarımız görmüş olduğunuz gibi şu şekilde artı eksi, şöyle içeri doğru girdim. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi LED trafomuzu da şuraya bağladım. Şöyle şuradan da diğer kabloyu aldım. Şimdi yapmış olduğumuz lambamızı artı eksi kısmına takarak yuvasına yerleştireceğiz ve sonucu göreceğiz. Arkadaşlar ikinci lambamızı da ben yaptım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buna iki sıra daha fazla led döşedim. Işığı fazla olsun diye. Şöyle bağlantısı da bu şekilde artı eksi olarak çıkardım. Şimdi hep birlikte montajını yapıyoruz ve ışığını göstererek videomuzu sonlandırıyoruz.
Arkadaşlar bağlantılarını yaptım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle parlaklıklarını görelim. Şunu da görelim. Şöyle aydınlık olarak ilkinden daha bir aydınlık oldu. Yan taraftaki eski ışığı göstererek farkını görelim. Görmüş olduğunuz gibi bu henüz yapılmayan. Şunu yapmadım. Şöyle gösterebiliriz. Şöyle aşağı bakalım. Bir de hemen yan tarafa bakıyoruz. Daha aydınlık olduğunu görüyorsunuz. Şu taraftakine daha fazla led döşedim. 9 tane. Umarım videomu beğenirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. İyi akşamlar.